Arkadaşlar merhaba. Şimdi Kübra adlı öğrencimin bir isteği doğrultusunda zorlandığı ve çevrilmesini istediği bir parçayı çevireceğim. Umarım faydalı olur. Sizin de yine bu tarzda eğer çevrilmesini istediğiniz parça varsa yollayın, inceleyelim efendim. Şimdi 57. parçamız More to Read kitabından 57. okuma parçası bu. Şöyle diyor: Even today, bugün bile, although many people are aware of the importance of a healthy diet, birçok insan sağlıklı bir beslenmenin önemi, the importance of a healthy diet, sağlıklı bir beslenmenin önemi, are aware, yani farkındalar diyor. Birçok insan sağlıklı beslenmenin önemine ilişkin olarak farkında olsalar bile, önemini biliyor olsalar bile, a vegetarian is often met with suspicion. Vejeteryan genelde suspicion'la, yani şüpheyle karşılanır. Bakın passive voice var burada. Is met. Meet karşılamak, tanışmak demek. Is met karşılanmak oluyor tabii ki. Genellikle suspicion'la, yani şüpheyle karşılanır bir vejeteryan. Or at least with surprise, veya bir sürprizle karşılanır. Cümle olduğu baştan ve olduğu taraftan tamamını çevirelim. Birçok insan sağlıklı beslenmenin önemine dair farkındalığı olsa da birçok insanın, vejeteryan genellikle suspicion'la, yani şüpheyle veya en azından sürprizle karşılanır. At least, en azından demek arkadaşlar. Although mouths express polite interest, yine although'lu bir cümle. Mouth ağız demek, express ifade etmek demek. Polite interest dediği de nazik ilgi. Yani ağızlardan nazik ilgi ifadeleri çıksa da, ilgileniyor olsa da insana, ne kadar hoş falan gibi. Eyes say that, gözler şunu söyler. A vegetarian is a crank. Vejeteryan kaçık birisidir. Someone, crank'i açıklıyor şimdi. Someone to be regarded with suspicious curiosity. Regard düşünmek demek. Şüpheli merakla sadece düşünülecek birisi. Someone to be regarded only with suspicious curiosity. Şüpheli merakla düşünülecek birisidir. Yani crank'tir vejeteryan diyor. Or distrust, veya güvensizlikle göz önüne alınacak birisidir. Yani o kişiyle karşılaştığınızda güvensizlik ya da suspicious curiosity, şüpheli bir merak oluşturur sizde demeye getiriyor.
Such attitudes were perhaps justifiable when the hippie movements of the 60s and early 70s had just started. Bu tarz attitude'lar, yani davranışlar, tavırlar were perhaps justifiable, yani meşrulaştırılabilir. Just adil demek, justify meşrulaştırmak demek, justifiable meşrulaştırılabilir, sıfatlaştırıyor. Bu tarz davranışlar meşrulaştırılabilir davranışlardır. When the hippie movements of the 60s and 70s, yani 60 ve 70'lerin hippie hareketleri had just started, başladığı dönemde, başladığında, when bu tarz davranışlar meşrulaştırılabilirdi. Vegetarianism as a conscious ideology or way of life was relatively new then. Vegetarianism bir conscious ideology, yani bilinçli bir ideoloji veya way of life, yaşam tarzı olarak was relatively görece new then, o zamanlar yeniydi. And was associated with questioning accepted social structures and conventions. Associated, be associated with demek ilişkilendirilmek demek. Ve ilişkilendirilirdi. Neyle ilişkilendirilirmiş vejeteryanizm o yıllarda? Questioning accepted social structures, yani kabul edilmiş olan sosyal yapıları sorgulamayla ilişkilendirilirdi. And conventions ve gelenek, toplumsal gelenekleri, tradition, convention aşağı yukarı aynı anlama geliyor arkadaşlar. Konvansiyonel silahlar diyoruz mesela. Bunlar ateşli silahlar aslında, yani geleneksel silahlar. Bir de nükleer silahlar var malum. Convention sözcüğü öyle aklınızda kalsın. Cümleyi toparlıyorum. Vegetarianism as a conscious ideology or way of life, yani bilinçli bir ideoloji, conscious bilinçli bu arada, bilinçli bir ideoloji veya yaşam şekli olarak vejeteryanizm o zamanlar yeniydi, was relatively new then o zaman, and was associated with questioning accepted social structures and conventions, ve kabul edilmiş olan sosyal yapıları ve konvansiyonları, yani örf adetleri, gelenekleri sorgulamayla ilişkilendirilirdi. Not surprisingly, şaşırtıcı olmayan bir şekilde, members of older generations still threat the vegetarians of the 2000s with treat, özür dilerim, treat the vegetarians of the 2000s with a similar sort of suspicion or intolerance. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde members of the older generations, daha eski nesillerin üyeleri, generation nesil demek, Still treat the vegetarians, vejeteryanlara hala davranıyorlar, treat davranmak, of the 2000s, 2000'lerin vejeteryanlarına hala davranıyorlar. With a similar sort of suspicion. Benzer bir şüphe, benzer bir tür, sort of dediği tür, benzer bir tür şüphe ve intolerance, yani tolerans göstermeme, yani hoşnutsuzluk diye çevirebilir miyim bilmiyorum. Toleranssızlıkla bu 2000'lerin vejeteryanlarına yaklaşıyorlar ya da davranıyorlar. Treat. However, lakin today, bugün vegetarians can be found everywhere. Vejeteryanlar her yerde bulunabilir. As more information becomes available, daha fazla bilgi erişilebilir, elde edilebilir hale geldikçe, as, beş anlamından bir tanesi YDS YÖKDİL öğrencileri için as'in, because, when, while, dıkça, dikçe gibi ve olarak anlamları vardı arkadaşlar as'in. Daha fazla bilgi erişilebilir hale geldikçe more and more people, her geçen gün daha fazla insan are consciously turning to meat free diet. Bilinçli bir şekilde etsiz beslenmeye yöneliyorlar. Meat free demek etsiz demek arkadaşlar. Sugar free yazar mesela. Sugar free, şekersiz demektir bu. Fat free, yağsız gibi. Their reason for doing so. Onların böyle yapma nedenleri are many, birçoktur. Yani bunların vejeteryanlığa geçme nedenleri birçoktur. And the potential benefits are even more. Ve hatta bu vejeteryanlığa geçme eyleminin potansiyel faydaları, benefitleri daha bile fazladır. İkinci paragraf. Vegetarians have an enormous health advantage. Enormous, devasa demek, çok büyük demek. Vejeteryanların çok büyük bir sağlık avantajı vardır. One of the major health problems in modern societies, modern toplumlardaki en büyük, en önemli major, bunun tam zıttı minor, küçük demek, en büyük sağlık problemlerinden bir tanesi is not too little but too much food. Çok az değil, tam aksine çok fazla yiyecektir. Günümüzün sağlık problemlerinden, en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi az yiyecek değil, çok yiyeceğin olmasıdır. Especially in the form of animal fats. Özellikle de hayvan yağları formunda. Medical evidence suggests that tıbbi kanıtlar, evidence, kanıt, suggests, ortaya koyuyor ki animal fats including butter, hayvan yağları özellikle de tereyağı contribute to, katkıda bulunmak demek, contribute to The development of cholesterol in the human body. İnsan bedeninde kolesterolün gelişmesine katkıda bulunur. Most vegetarians have low levels of cholesterol. Çoğu vejeteryanın düşük low levels of cholesterol, düşük seviye kolesterolleri vardır. High amounts of animal fats, yüksek miktardaki hayvan yağları seem to be part of the cause of heart disease. The cause of heart disease, kalp hastalıklarının nedeni. Part of the cause of heart disease, kalp hastalıklarının nedeninin kısmı, bölümü, bir kısmı. High amounts of animal fats, yüksek miktardaki hayvan yağları kalp hastalıklarına neden olan şeylerin bir kısmı gibi görünüyor. Seem gibi görünmek demek. They also seem to lead to yol açmak demekti. Onlar aynı zamanda yol açıyor gibi görünüyor. Certain kinds of cancer, belli tipteki kansere, and vegetarians typically have less of these cancers. Ve vejeteryanlar da tipik şekilde bu kanser türlerine daha az sahipler. Less, daha az bu kanser türlerine sahipler. Than people who eat meat. Et yiyen insanlardan daha az sahiplermiş. Vejeteryan olan insanlar bu kanser türleri. Overall, tamamında toparladığımızda, studies comparing the health of vegetarians and meat eaters show, yüklemin burada bakın show, burada bir relative clause kısaltmam var arkadaşlar. Comparing the health of vegetarians and meat eaters, yani vejeteryanlar ile meat eaterlar, et yiyiciler et yiyicilerin sağlıklarını karşılaştıran, isimden sonra ing gelince and çevirisi yapıyorduk. Karşılaştıran çalışmalar show that gösteriyor ki et yiyenlerle vejeteryanların sağlıklarını karşılaştıran çalışmalar gösteriyor ki the meat eaters, et yiyenler, are twice as likely to die of heart disease as vegetarians are. Şimdi burada twice as kalıbı gelmiş bakın. İki kat demek bu. Likely de muhtemel demek arkadaşlar. Are twice as likely to die of heart disease. Kalp hastalıklarından muhtemelen ölme şansı, ölme ihtimali, likely orada muhtemel demek, iki kat daha fazladır vejeteryanlardan.
In addition, buna ek olarak animals such as cows and sheep, inek ya da koyun gibi hayvanlar are given various treatments. Various çeşitli demek. Çeşitli bu hayvanlara treatment'lar yani tedaviler yapılıyor. So that they grow at very high rates. Ki böylelikle bunlar çok yüksek hızlarda büyüsünler diye. So that amaç bildiren, için anlamını veren ya da sın diye çevirebileceğimiz amaç bağlacı. Bu hayvanlara çeşitli tedaviler yapılıyor, treatment'lar yapılıyor ki bunlar çok hızlı şekilde büyüsünler diye. Logically, mantıken chemicals introduced into animal flesh. Burada bakın bir relative clause daha var. Hayvan etine introduce edilen yani sokulan, zerk edilen kimyasallar are later consumed, sonrasında consume edilir yani tüketilir, further up to the food chain. Besin zincirinin tepesine doğru consume edilir. Besin zincirinin en tepesinde kim var? İnsanlar var. Bu işte bu hayvanlar bunları aldıklarında bünyelerine bu consumed, they are consumed further up the food chain. Yiyecek zincirinin, besin zincirinin tepesine doğru, yukarıya doğru bunlar consume edilirler yani tüketilirler diyor. Onlar o treatment'ları alınca biz de onları yemiş oluyoruz diyor yani. Studies have indicated that, çalışmalar ortaya koyuyor ki, indicate, show demek, göstermek. The growth hormone treatments yani büyüme hormonu tedavileri and vaccines ve aşılar given to animals, hayvanlara verilen aşılar, relative clause kısaltması yine, may be responsible for a variety of disorders. Çeşitli bir takım bozukluklardan sorumlu olabilir. Be responsible for sorumlu olmak demek. Variety çeşitli demek. Various'ın isim hali arkadaşlar. Çeşitli bozukluklardan sorumlu olabilir. Including şunları da içeren bir relative clause kısaltması daha var. Which include'un kısaltması. Serious hormonal imbalances, çok ciddi hormonal dengesizlikler and hyperactivity in children ve çocuklardaki hiperaktivite gibi. In short, kısacası better health is one reason that people choose to become vegetarians. Daha iyi sağlık insanların vejeteryan olmayı seçmelerinin bir nedenidir. Üçüncü paragraf.
Increasing awareness of modern methods, which in fact upset animals' natural life patterns, is. T buraya kadar özne var bakın. Şimdi burayı çevireceğiz. Relative clause'u uzatıyor tabii. Which in fact upset animals' natural life. Hayvanların doğal hayatlarını bozan, upset mutsuz etmek ya da bozmak demek. In fact aslında demek. Aslında insanların, özür dilerim, hayvanların doğal hayatlarını bozan modern metotların farkındalığını arttırma. Hayvanların doğal hayat yollarını, paternlerini bozan aslında modern metotların farkındalığını arttırma is another factor. Başka bir faktördür. Bir relative clause daha geldi. Which changes people's attitudes towards meat consumption. İnsanların et tüketimine yönelik tavırlarını, hal ve tavırlarını değiştiren başka bir faktördür. These methods include, bu metotlar şunları içerir. Keeping cows in very small places, şeyleri, inekleri çok küçük noktalarda, çok dar alanlarda tutmak. Small, very small places niteleyen bir relative clause, which lack light, ki bunlarda ışık yoktur diyor. Işık eksikliği vardır diyor lack. And where they cannot move a lot, ve buralarda da bunlar hareket edemezler. Where they cannot move a lot. Bu da niteliyor very small places'e. So their meat is softer, ki böylelikle de onların etleri daha yumuşak olur and more delicious ve daha da lezzetli olur. Similarly, benzer şekilde chickens are made to lay eggs. Lay egg yumurtlamak demek. Tavuklar yumurtlattırılırlar. Are made to lay eggs. Kozatif yapı var burada arkadaşlar. Yani kozatif yapıya benzeyen bir yapı var. Yumurtlamaya zorlanırlar. More frequently, daha sık bir şekilde yumurtlamaya zorlanırlar. By exposure to artificial periods of day and light. Gün ışığı, day and night pardon. Gün ışığı ve gece yapay periyotlarına daha fazla exposure ile, yani maruz bırakma ile daha sık maruz bırakma ile artificial suni, bunlar daha fazla yumurtlamaya zorlanırlar. There are those who do not eat meat. Those who do not eat meat demek et yemeyenler demek. Et yemeyenler vardır. Simply because they cannot accept. Sadece onlar kabul edemedikleri için et yemeyenler vardır. Or put up with. Çok önemli bir phrasal word. Katlanmak demek. The suffering that animals feel. Hayvanların hissettiği acıya katlanamayan veya bunu kabul edemeyen, edemediği için sadece et yemeyen insanlar vardır.
This group of vegetarians believes that all life is valuable. Bu grup vejeteryanlar hayatın, bütün bir hayatın valuable, değerli olduğuna inanırlar. And that, ve şuna inanırlar. Believes that, birinci nesnesi geldi bakın arkadaşlar. Believes that ile birlikte birinci nesne geldi. And'den sonra ikinci nesnesi geldi that'in. Ve şuna da inanırlar. We do not have the right to destroy life. Bizim hayatı yok etmeye hakkımız, right'ımız yani hak demek, yoktur. To feed ourselves, kendimizi beslemek için hayatları yok etme hakkımız yoktur. When there are other good sources of food. Başka iyi yiyecek kaynakları varken. Lastly, son olarak, there are people who do not eat meat. Et yemeyen insanlar vardır because of their religions. Şeyleri, dinleri yüzünden et yemeyen insanlar vardır. O dinler ki which prohibit the eating of meat. O dinler de et yemeyi yasaklarlar. Prohibit yasaklamak. Yani et yemeyi yasaklayan dinleri yüzünden et yemeyen insanlar vardır son olarak. The largest of these is the Hindu religion. Bunların en büyüğü Hindu dinidir. Which has about 600 million believers in the world. Ki bunların dünya çapında 600 milyon tane inananı vardır. Although not all Hindus are vegetarian. Bütün Hindular vejetaryen olmasa da many are. Çoğunluğu öyledir. And there are many other believers of other religions. Ve başka dinlere inanan bir sürü kişi de vardır. Such as Buddhism, örneğin Budizm gibi. And even some Christian groups, ve hatta bazı Hristiyan grupları da vardır. Who also do not eat meat, et yemeyen. These facts are available to everybody. Bu veriler herkes için erişilebilir. Bu gerçekler. And there are some who choose to react. Ve bunlara reaksiyon göstermeyi tercih edenler vardır. Bazıları vardır. Some who choose to react. To these people, bu insanlar için it seems that, görünen o ki the best way to show their reaction, reaksiyonlarını göstermenin en iyi yolu is to boycott the product. Ürünü boykot etmektir. Most vegetarians do not regard themselves as ideals or models. Çoğu vejetaryen kendilerini ideal veya model, rol modeli olarak regard etmezler. Yani düşünmezler. They simply express their concern. Sadece onlar endişelerini, concernlerini express ederler. Yani ifade ederler. And do what they believe is right. Ve neyin doğru olduğuna inandıkları şeyi yaparlar. Right, doğru.
A vegetarian isn't necessarily a crank. Vejetaryen illaki bir crank değildir. Yukarıda geçmişti crank, yani kaçık diye çevirmiştik. Necessarily illaki diye çeviriyorum ben bunu. A vegetarian is someone who simply doesn't eat meat. Vejetaryen sadece et yemeyen birisidir. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olur. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çevrilmesini istediğiniz parçaları bana yollayabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.